Avrupa Komisyonu otomotiv sektöründe yeni bir kararın arifesinde. E şimdi onu konuşacağız. Yiğitcan da benimle, hepiniz de yakından tanıyorsunuz. Habertürk'ün otomotiv editörü Yiğitcan, hoş geldin. İyi akşamlar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
E bana katkı sunacaksın, izleyicilerimiz de anlayacak. Çünkü e, bir yeni karardan bahsediyoruz ve karar eğer kabul edilirse, yanlışım varsa ne olur sen düzelt. E, işin uzmanı sensin bu konuda.
Estağfurullah.
Avrupa'da üretilen tüm araçlarda artık E, ne olacak, bir ibare yazacak. Yani Made In Euro aslında, değil mi? Yani Avrupa e, işte ve pozitif ayrıcalıklara sahip olacak.
Evet.
İşte e, bu araçlar Avrupa içinde özel teşvikler ve vergi avantajları ile donanacak ki bu durum aslında e, otomotiv sektöründe e, yıllık ihracatının yüzde altmıştan fazlasını Avrupa'ya yapan ülkemiz için ciddi bir risk. Ee, bunun üstüne konuşacağız. Habertürk Televizyon, Habertürk nokta com e, otomotiv editörü Yiğitcan Yıldız benimle birlikte. Şimdi arkadaşlarımıza önce çok teşekkür ediyorum. Ee, çok güzel bir grafik L E D hazırlamışlar. Türkiye'den Avrupa'ya otomotiv ticareti. Yönetmenim saniye de muhtemelen hepsini alıyordur saniye, değil mi? Herkes görüyor, izleyiciler de. Birinci Almanya, e, ikinci Birleşik Krallık, üçüncü İtalya, dördüncü Slovenya ve yıllık ihracatın ortalama yüzde altmışı A B ülkelerine. A B'nin ithalatında Türkiye ikinci sırada, A B'nin ihracatında üçüncü sırada. Şimdi sen bize biraz aktar, yani Türkiye açısından bakıldığında risk nedir ve alınan bu kararın en temel içeriği ne? Yani en basit şekilde bize anlat. Ne anlamamız gerekiyor?
Şöyle yapalım, istersen biz buraya nasıl geldik?
Olur, olur.
Çünkü şimdi A B'nin ithalatında Türkiye ikinci sırada ama aslında eskiden birinciydik biz. Şu an peki birinci kim?
Hı hı.
Çin.
Çin.
Çin gerçeği tüm dünyada e, maalesef tabii dengeleri, dengeleri değiştiriyor.
Her şeyi alt üst etti, değil mi? Dengeleri değişti.
Şimdi Avrupa'da e, ve özellikle Türkiye'de baktığımızda biz Çinli e, otomobillere karşı gümrük duvarlarını yükselttik. Son iki senedir e, durum bu şekilde devam ediyor.
Hı hı.
E, artık gelinen noktada e, Çinlilerin pazar payı hem Türkiye hem Avrupa'da o kadar fazla yüksek hale geldi ki buradaki fabrikaların işte kapanması Avrupa'da e, söz konusu oldu. Şirketlerin e, finansallarının alt üst olmasına yol açtı bu iş.
Hı hı.
Dolayısıyla Avrupa Komisyonu geçtiğimiz hafta iki bin otuz beş emisyon hedeflerini güncelledi. Normalde iki bin otuz beş yılında bütün otomobillerin, Avrupa'da üretilen araçlardan bahsediyorum, e, sıfır emisyon olması şeklinde bir karar alınmıştı.
Hı.
Bu da aslında işte dizel, benzin dediğimiz içten yanmalı motora sahip araçların artık satışının engelleneceği yönünde bir adımdı.
Hı.
Fakat gelinen noktada e, Avrupa Komisyonu bu beklentileri tamamen değiştirdi ve iki bin otuz beş yılındaki sıfır emisyon hedefini dedi ki emisyonları yüzde doksan düşürseniz yeter, sıfır emisyondan biz vazgeçiyoruz.
Hı.
Şimdi böyle olunca tabii planlar değişti. Ee, bunun altına baktığımızda e, aynı komisyon kararında şöyle bir madde yer alıyor.
Tabii. Hı hı.
E, Avrupa'da üretilen küçük otomobiller için özel bir teşvik paketi, aynı zamanda Avrupa'daki batarya üretimi için de yaklaşık iki milyar euroluk bir teşvik paketi açıklandı.
Fakat bütün bunların arasında e, bazı maddelerde özellikle Avrupa'da üretilen araç vurgusu, işte İngilizce E U Made, Türkçe'de A B D üretim şeklinde bir ifade yer aldı. Şimdi tabii bu ifade e, editör arkadaşlarım çok özetlemiş aslında tabloda. Türkiye'yi neden etkiliyor? Çünkü Türkiye
Şimdi şöyle, sen bize şunu anlatır mısın? Yani mesela bu çok ciddi anlamda e, otomotiv sanayi açısından bakıldığında ve Türkiye açısından bakıldığında bir risk e, taşıyor. E, aynı zamanda e, herkes şokta bu karar sonrası, yani Türkiye açısından.
özellikle sanayi şokta.
Sanayi şokta. Şimdi bakıyorum önümde mesela sanayiyle ilgili işte çıkan haberlere, işte mikrofon uzatılmış falan. Yani sanayi gerçekten, otomotiv sanayisi hani kısa vadede çok ciddi anlamda bir şok yaşayacak deniyor.
Eğer tabii bu şekilde karar yasaya geçerse, şu anda
Kim risk altında, hangi segmentler risk altında, bunu da merak ediyorum.
şunu da söyleyeyim Hülya, şimdi komisyonun kararı şu anda hemen yasalaşmış durumda değil. Komisyon kararı önce Avrupa Parlamentosu'na gidecek. Parlamentoda bu maddeler değişmezse o zaman gerçekten Türkiye için bazı riskleri konuşacağız. Ama bugün itibariyle ben şunu söyleyeyim. Türk otomotiv sanayisi en azından Avrupa'da bu maddenin, bu ifadenin kaldırılmasına yönelik faaliyetlere, görüşmelere başlamış durumda.
Evet.
Temaslarda başlamış durumda. Çünkü e, A B D üretim şartı gelirse o zaman şunu yaşayacağız biz. Gümrük Birliği'nin o zaman anlamı kalacak mı? Sonuçta biz Gümrük Birliği'ne üye bir ülkeyiz ve Gümrük Birliği olduğu için de araçlarımızı buradan Avrupa'ya herhangi bir şekilde gümrük vergisi olmadan satabiliyoruz. Keza yine aynı şekilde Avrupa'da üretilen araçlar da buraya gümrük vergisi olmadan gelebiliyor. Ama A B D üretim maddesi gelirse o zaman Gümrük Birliği'nin yani işlevi ortadan kalkacak. İşte bu noktada bazı sorunlar ortaya çıkabilir. Biz ürettiğimiz araçları o zaman ne yapacağız?
Ya şimdi ya şimdi mesela birine mikrofon uzatmışlar. Diyor ki Türkiye'de mesela bakıldığında işte üretilip A B'ye ihraç edilen araçlar mesela, işte atıyorum mesela. Yani diyor ki her şey orada ikinci el. Bir üçüncüsü e, yani bu etiket e, sanayi koruma refleksi falan değil. Hani Türkiye açısından bakıldığında hani biz şoktayız gerçekten. Ama Çin ve üçüncü ülkelere karşı örtülü bir duvar örmek durumundaydı A B. O yüzden böyle bir kararı aldı.
İşte burada Türkiye aslında kurunun yanında yaşayan gibi bir şey ortaya çıkıyor.
Çünkü ama evet, aynen onu diyorum tabii.
Dolayısıyla bu ifade değişmezse şimdi işte daha demin tabloda gördük. Türkiye'de şu an fabrikaların toplam üretim kapasitesi iki milyon civarında. E biz şu an bu kapasitenin bir nokta dört milyonunu kullanıyoruz. Aslında kapasitenin birçok önemli kısmı da boş. Buna rağmen üretimin yüzde altmışı Avrupa'ya gidiyor. Şimdi diyelim bu şekilde Allah korusun bu yasalaştı. A B üretim kısmı geldi. O zaman fabrikaların üretimi nereye satacağız?
Nereye olacak tabii.
E, fabrikalardaki üretim prosesleri değişecek. Homologasyon dediğimiz süreçler değişecek. Dolayısıyla burada sanayi açısından gerçekten belki de bugün itibaren bu riski çok daha fazla konuşmamız lazım. Çünkü Türkiye otomotiv sanayisi dediğimiz şey aslında Türkiye'nin en büyük ihraç sektöründen bahsediyoruz.
Ama işte şöyle bir şey var. Şu, aynen öyle. Şunu söyler misin? Mesela bu oldu diyelim ki yol öyle gözüküyor ama Türkiye açısından bakıldığında cidden engebeli.
Bu engebeliği ya da var olan bu hasarı en e, uygun bir şekilde nasıl tolere edebilir? Çünkü sanayi şokta şu an yani.
Şu olabilir. E, sonuçta buradaki fabrikalardaki üretim e, kapasitesi ve üretim kalitesi gerçekten Avrupa'nın birçok ülkesinden daha ileride. Hı hı. Dolayısıyla burada markalar diyelim ki işte parlamentoda bu şekilde Türkiye açısından olumsuz tablo ortaya çıktı Avrupa'da. Hı hı. O zaman burada üretilen araçları biz farklı coğrafyalara, işte belki Kuzey Afrika'ya, belki Orta Doğu'ya ihraç edebileceğimiz ürünler belki görebiliriz.
Çünkü Avrupa'da senin araçların ikinci el olacak artık, değil mi? Öyle olursa.
Yani öyle bir şey olursa tabii biz buradan ürettiğimiz o zaman Avrupa'ya gönderemeyeceğiz. Böyle bir şey ortaya çıkıyor.
Gönderemezsin zaten. Tabii.
Ama e, bence bu yasa, de, yani en azından parlamentoda bu ifade kalkabilir Avrupa'da. Hmm. Komisyonun bu maddesi. Çünkü e, buraya sonuçta yatırımlar yapıldı. Avrupa'da ortaklarla birlikte yatırımlar yapıldı. Hmm. Ve bu yatırımlar da uzun soluk yatırımlar. Yani hmm. bugün mesela bir Koreli markanın burada üretilecek e, elektrikli aracın yüzde doksanının, üretim yüzde doksanının Avrupa'ya gitmesi planlanıyor. Şimdi baktığımızda bunlar bir anda e, değişirse o zaman sadece Türkiye açısından değil, markalar açısından, küresel marka açısından aslında bazı riskler ortaya çıkacak. O yüzden ben e, bu konuda iyimser kalmayı tercih ediyorum ve e, Türk otomotiv sanayisinin yapacağı temasların sonuç vereceğini ve bu ifadenin ortadan kalkacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten Türkiye otomotiv üretimi anlamında Avrupa'da çok önemli bir ülke.
Tabii.
E, bunu kaybetmeyi bence Avrupalı markalar da göze almaz diye düşünüyorum.
Şöyle bir yorum var, ona katılır mısın? Ee, hani bu durum eğer gerçekten olursa işte bu etiket küresel markaları Türkiye'den Avrupa içine üretim kaydırmaya e, zorlayabilir. Bu bir, bir de mevcut yatırımlar için kapanma ya da çok ciddi küçülme anlamında bir risk mutlaka yaratabilir bu da.
Maalesef bunlar gündeme gelebilir, evet. Yani bu tabii hemen bugünden yarın sabah olacak bir şey değil ama bunlar ama uzun süreç devam ederse de, maalesef dediklerin gündeme gelebilir.
Ee, ama bir
O yüzden bu konu, yani biz şimdi <clears throat> baktığımızda sanayi, otomotiv sanayisi Türkiye'nin madem e, ihracat sektörü arasından ilk, ilk sıradaysa bunu korumak için ne yapması gerekiyor yapmamız lazım ülkece.
kesinlikle tabii.
Dolayısıyla sonuçta bu topyekun ekonomi etkileyecek bir şeye dönüşebilir. O yüzden ben dolayısıyla burada dediğim gibi sonuçta O S D Derneği var Türkiye'de. Bütün sanayicilerin üye olduğu dernek. Onun Avrupa'da karşılığı ASEA isimli dernek var. Bu iki dernek arasında konuşup bence bu işin üstesinden gelecek diye düşünüyorum.
Ya inşallah, yani sen umudumu koruyorum dedin ya, yani ben de sana o duyguda paydaş olmak istiyorum.
Ben her zaman umutlu olmaya çalışıyorum her konuda.
Seni biliyorum Yiğitcan, öyle ya gerçekten hep.
Dolayısıyla burada umudumla hepimizi daha çok mutlu edeceğini düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum Yiğitcan Yıldız, sağ olsun. Ee, arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ekran hazırlamışlar. Grafik otomotiv sektöründe e, ciddi bir alarm Türkiye açısından risk oluşturuyor ama bakalım yani bunun böyle kıyısından dönebiliriz gibi e, o diplomasiyle biraz da, değil mi?
Evet. Gerçekten arkadaşların eline sağlık.
E, devam edeceğiz biz.